Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızda arkadaşlar. Size araba video dediğim oyun buydu arkadaşlar. Ve bir tane de araba oyunu var ama onu arkadaşlar 2 gün sonra çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen bizim bir başlayalım arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar çok güzel bir oyun. Driftik bir oyun. Size arkadaşlar bunda drift atacağız arkadaşlar. Yarışmalara gireceğiz arkadaşlar. Çok şey yapacağız. Bize şuradan bir güzelinden bir oda yap arkadaşlar. Arkadaşlar yakında No Life'da canlı yayın yapabilirim arkadaşlar. Sizi beklerim arkadaşlar. Arkadaşlar önerdiğiniz oyunlar varsa arkadaşlar bize söyleyebilirsiniz şey oyunlardan. Yani işte Android'dir ama arkadaşlar mesela böyle çok böyle bilindik oyunlar olmasın. Çünkü yarısını ben de çok oyun indirdim. Hatta çok iyi bir seri başlayacak arkadaşlar. Zombili bir tane oyun buldum arkadaşlar. Onu şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak oyunda istediğiniz çeşitli sohbet edebildiğiniz şey yapın arkadaşlar. Şimdi yarışmaya başlıyorum. Biz bundan seçelim. Arkadaşlar hazır olun nasıl arkadaşlar, bak arabanın arkası. Arkadaşlar böyle arabalar alabiliyorsunuz ama bizim maddi durumumuz yok arkadaşlar. Fakiriz biz de. Başlayalım. Arkadaşlar valla bak bir tanesini yenersem arkadaşlar hiç yenemedim arkadaşlar. Çünkü bot muyumdur neyimdir arkadaşlar, hiçbirisini yenemedim arkadaşlar. Ne yalan. Daha bari üçüncü olayım arkadaşlar ama hiç yenemedim arkadaşlar. Valla geçtiysem geçmediysem arkadaşlar rahmetullahi ve berekatuhu olduk arkadaşlar. Bak mesela şu arkadaşlar öndeki morlu alamadım. Arkadaşlar alamadık. Bir tane daha şey yaparız arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Onu da yaparız arkadaşlar biz. Onu da yaparız. Biz her şeyin üstünden geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hop. Aa. Arkadaşlar ben de o kadar bilgili değilim arkadaşlar drift atma konusunda. Baksana arkadaşlar hedefi bile tahmin. Bu kadar robotum arkadaşlar yani. Baksana checkpoint oluyordu. Katılalım. O ya arkadaşlar.
Bas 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 bas. Bu sefer işte arkadaşlar yapacağız. Şu beyaz araba arkadaşlar bir şey giremesin. Beyaz arabada giremedi arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda drift babayız. Arkadaşlar kendim drift atıyoruz zannediyorum. Ama aslında drift atamıyorum. Yalan söylüyorum. Öf, driftçi babayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun ismini ikinci bölümde veririm arkadaşlar. Vallahi ben de arkadaşlardan şey yaptım. Yapamadım arkadaşlar. Yok ben normal arkadaşlar. Ben yok uzman drift atıcı değilim arkadaşlar. Tamam. O konuda arkadaşlar bir sözleşelim. O ana. Üf arkadaşlar. Müküz arkadaşlar. Müküz müküz. O kadar iyi oynuyoruz ki arkadaşlar yani. Yani bir kilo benden satabilirsiniz arkadaşlar. Ya senin ben başlayacağım ya. Bana ya. Gir gir gir. Arkadaşlar bu böyle geçer tabii. Pro sen seç ya. Pro pro. Pro değiliz de arkadaşlar. Şey yapan arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar zevkine oynayacaksınız arkadaşlar. Yani zorunlu değil arkadaşlar. Arabaları çok güzel vardır ama arkadaşlar altın biraz işte sıkıntı arkadaşlar. Para da sıkıntı. İşte bu yüzden bu yarışmalara giriyoruz ki arkadaşlar. Para kazanabilirim. Tabi şeyimiz ancak kazanabiliyoruz. Altımızdaki dona yetecek kadar para kazanabiliyoruz. Girdik arkadaşlar, evet. Of arkadaşlar bu drift neydi arkadaşlar? Arkadaşlar hazır olun. Hazır ol, hazır ol, hazır ol. Arkadaşlar drift'i inşallah doğru söylüyorum. Arkadaşlar sessiz olun, sessiz. Arkadaşlar kardeşim giriyormuş. Ben altıma yaptım arkadaşlar az önce babam gelecek diye. Hadi. Hedefi tamamlayamadım ki. Arkadaşlar ben malım. Kısacası drift yapıyormuş gibi zannediyorum. Yapamıyorum ama. Oo drift drift drift. Var şuradan driftin şeyine bakayım da. Bir yazın D R U F T T. Bakalım sen bana. Arkası nasıl katılıyor ya? Biz bunları nasıl yeneceğiz? Hamza abi merhaba de lan. İnsan hiç merhaba demez mi? Demedi arkadaşlar. O kendi halinde takılsın. Shorts gelecek arkadaşlar yakında. Ve Nonolive'dan arkadaşlar tam 15 video çektikten sonra Nonolive'dan canlı yayın açacağım. Ve farklı sizin önerdiğiniz oyunları yükleyip oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunları geçerdim. Geçince de işte yine geçmiştim, her şeyi yapmıştım arkadaşlar. Bir tek arkadaşlar şey yapamadım. Üçüncü, dördüncü oldum. Sesim var ya bu. Yapma. Gözünü seveyim yapma. Kurtardık mı? Kurtaramadık. Kurtaramadık arkadaşlar. Oo. Yapma, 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 yapma. Araba iyi değil ki arkadaşlar. Arabanın bakalım. Arkadaşlar bu arabayı modifiye etmeyi istiyorsanız bir like'ınızı alırım ama. Uf, vurduk arabayı da. Altın alırım ha. Altın indir, motoru güçlendiriyoruz. Daha sonra bulamıyoruz. Bak hadi drift. Biraz var gezek ya bizi. Arkadaşlar bunu ben bir montajlayamam da. Öf arkadaşlar drift. Of. Drift drift baba. Drift baba. Buradan el freni çektik. On. Of, of, öf. Olsun. Katılırım. Buna katılırım ama. Yapamıyorum ya ben. Burası işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İki kişi mi katıldık? Belki yenebilirim arkadaşlar ya. Ya şu şeyden sıkıldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu son tur son olsun. Bir de gezeriz arkadaşlar. Bir şeylere bakarız. Yani arkadaşlar siz bizden usanmayın arkadaşlar. Biz de sizden usanmayalım. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım ama. Arkadaşlar oh my god, oh hey, okay. Arkadaşlar yok, ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Ya videodayken yapıyorum en azından. Burada neden yapamıyorum ya? Bir de video gelmeden önce 2-3 maç atmıştım. Bak bak nasıl izle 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 izle. İzle baba, izle izle izle. Oo! Buradan bir şöyle viraj. Viraj alamadık, viraj alamadık. Uuu, araba sağlam girdi. Sağlam da kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bu da video biter arkadaşlar. Şöyle son driftimizi atalım. Akarak. Arkadaşlar kardeşim alıyor. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.